Merhaba, Sinematik Pusula adlı kanalıma hoş geldiniz. Bugünü aksiyon severlere ayırdım. Speed, Türkçe adı Hız Tuzağı olan film, Graham Yost tarafından yazılan ve Jan de Bont'un yönettiği bin dokuz yüz doksan dört yapımı bir aksiyon filmidir. Başrollerinde Keanu Reeves, Dennis Hopper ve Sandra Bullock yer almıştır. Atlanta Polis Departmanı bomba imha uzmanı Howard Payne, görevi sırasında yaralanıp emekli edilmiş eski bir polis memurudur. Haklarını alamadığını düşünerek polis teşkilatına kızgındır ve şehirde bombalı eylemler düzenleyerek fidye istemektedir. Bir gün Los Angeles'taki bir gökdelenin asansörüne saldırı düzenler ve asansörde mahsur kalan insanları patlayıcılarla öldürmekle tehdit ederek para sızdırmaya çalışır. Şehir pes etmek üzereyken Los Angeles Polis Departmanı Özel Silahlar ve Taktikler Memuru Jack Traven onu durdurur. Jack ve ortağı dedektif Harry Temple Payne'i bulur ve köşeye sıkıştırır ancak pes etmek yerine kendini havaya uçurur. Öldüğü düşünülen Payne aslında kaçmıştır ve şehirden para sızdırmaya tekrar çalışır. Bu sefer elli mil hıza ulaştığında kendini silahlandıracak ve bu hızın altına düştüğünde patlayacak bir otobüse bomba yerleştirmiştir. Payne, Jack'e onu durdurması için meydan okur ve otobüsün yakında nerede olacağını ve çarpık oyununun kurallarını anlatır. Jack veya Los Angeles Polis Departmanı otobüsteki yolcuları indirmeye çalışırsa Payne otobüsü patlatacaktır. Jack bomba devreye girmeden önce otobüsü durdurmaya çalışır ama çok geçtir. Artık yapabileceği tek şey otobüsü çalışır durumda tutmaktır. Bir panik sırasında şoför yaralanınca bu hız karmaşasında Jack'e yardım edecek kişi, ehliyeti aşırı hız yüzünden elinden alınan Annie Porter'dır. Yolcu Annie Porter'ın direksiyonda olduğu otobüste Traven hem yolcuları hem de masum yoldan geçenleri kurtarmanın bir yolunu bulmalıdır. Bahsettiğimiz bu filmin I M D B puanı yedi nokta üç iken ben yedi veriyorum. Siz kaç verirsiniz? Yorumlarda bekliyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi seyirler.